Burada önce bu ayetleri okuyalım. Sonra da ayetleri bağlamından koparmanın ne demek olduğunu burada görmüş olalım. Burada diyor ki Allahü Teala: İnnellezîne keferû ba'de îmânihim. İnandıktan sonra kafir olanlar, yani inançlarını örtenler, bunlar hep menfaatleriyle örter, menfaatlerden dolayı, beklentilerden dolayı örterler. Sümmezdidu kufran, sonra da kafirliklerini artıranlar. Len tukbele tevbetuhum, bunların tevbeleri kabul edilmeyecektir. Kafirlerini habire, yani dünyadayken kafirliklerini artırmış. Bunlar ne zaman tevbe ediyordu? Öldükten sonra. Çünkü Nisa suresinin 17. ayetinde ne diyordu? 18. ayetinde Allahü Teala وَلِلَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ. Kafir olarak ölmüş olanların tevbesi de tevbe değil. Bütün kafirler çünkü tekrar dünyaya dönmek isteyecekler. Müminun 99. 100. ayetlerde ne diyor Allahü Teala? Onlara ölüm geldiği zaman ne diyorlar? Rabbirci'un, ya Rabbi bizi geri çeviriniz. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu, belki terk ettiğim dünyada iyi bir şey yaparım. Sonra innellezîne keferû ve mâtû ve hum kuffâr. Kafir olan ve kafir olarak ölenler felen yukbele min ahadin mil'ul ardı zeheben ve lev iftedâ bih. Şimdi ölmüş olan insanların evlatları tutuyor, onlarla ilgili hayır hasenat yapıyorlar, babamız kurtulsun diyor, öyle değil mi? Size de anlatmıştım, bir arkadaş anlatıyor. İhsan Hoca tanır ama ismini söylemeyeyim. <laughs> Şimdi diyor ki bir yere diyor hatim okumaya gittik, ölmüş adam. Bizim başkanımız baktı ki ev çok güzel. Eşyalar da kaliteli. Buradan iyi para koparırız diye düşündüğü için diyor. Şimdi bununla ilgili neler anlattı neler. Diyor şimdi yanımdaki adam arkadaşına diyor ki ya bu rahmetli böyle miymiş? Bizim hiç haber, biz tanımıyormuşuz demek ki. Şimdi adamı cennete gönderiyor ya. Demiş ki Allah Allah ya rahmetlinin neler ne halleri varmış da biz bilmiyormuşuz. Baksana hocalar hoca neler anlatıyor diyor yanındaki. Diyor şimdi zarfları aldık çıktık dışarıya. O zaman tabii bugünkü gibi değil. Sokak lambasının gitmişler otobüs durağına, arabalar falan yok. Otobüs durağındaki o lambanın altında zarfları açmışlar, bakmışlar ki para az. Bu defa da diyor adamı cehenneme sokmaya başladı diyor. <laughs> Şimdi yani yeryüzünü dolduracak altın olsa bu kişi fidye olarak verse, mesela vasiyet etti, dedi ki ben öldükten sonra bunların hepsini benim hayrıma harcayın dedi.
Bunun hiçbir faydası olmaz. Sen Müslüman gitmedikten sonra bunun faydası olmaz. Ulaike lehum azabun elim. Bunlar için elim, acıklı bir azap vardır ve mâ lehum min nasirin. Bunlara yardımcı olacak hiç kimse de yoktur. Şimdi bakın bu ayetin üstünde ne var? Üst tarafta ne var? Şimdi bu okurken mutlaka bağlamıyla beraber okumak lazım diye sürekli söylüyoruz ya. Diyor ki Allahü Teala: Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. 81. ayet, 86. ayet. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İnandıktan sonra kafir olan bir toplumu Allah nasıl yola getirir? Allah kimseyi kendisi yola getirmez. Sen yola gelirsen tamam sen yapacaksın. Cenab-ı Hak da aynen çalışan bir talebeyi öğretmenin sınıf geçirmesi gibidir bu. Ve şehidu enne Rasûle hakkun. Resulün hak olduğuna şahit olmuşlar. Ve câehumul beyinat. Kendilerine açık açık belgeler gelmiş. Sonra kafir olmuşlar. Allah bunları yola getirir mi? Vallahu la yehdil kavmel zalimin. Allah zalimler topluluğuna hidayet vermez. Ulaike cezauhum. Bunların cezası şudur. Enne aleyhim lanetallahi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Bunların Allah'ın laneti, meleklerin laneti, tüm insanın laneti bunların üzerindedir. Allah da dışlar, melekler de dışlar, bütün insanlar da bunlar dışlar diyor. Halidine fiyâ, sürekli o lanet içinde kalırlar. La yuhaffefu anhumul azâbu ve lâ hum yunzarûn. Bunlardan azap hafifletilmez ve gözetilmezlerdi. Şimdi bunu okudunuz mu? Bunu adamın işi bitmiş dersiniz değil mi? Ondan sonraki ayette okuyun. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bundan sonra tevbe ederse başka. Kendisi yapacak bunu. Cenab-ı Hak kimseyi alıp da yola getirmez kardeşim. Mesela bana eskiden telefon ederlerdi. Hocam ne var? İşte oğlumun davranışları hiç iyi değil, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, işte kötü işler yapıyor. Bir dua et de düzelsin. Kardeşim ben dua ettiğim zaman o düzelirse yarın ahirette öbürler der ki ya Rabbi benim suçum neydi, bana da piyasa dua etseydi. <laughs> Ya kendisi düzelmeden bu iş olmaz kardeşim. Bak ne diyor Allah? İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu. Bak her türlü kafirliği yapmış, her şeyi yapmış. Demek ki tevbe ederse böyle. O zaman ondan sonraki ayette anlatılanlar nedir? Ölmeden tevbe etmeyenlerdir. Burada anlaşılmayacak bir şey var mı? Kendini düzeltirse fe innallâhu gafurur rahim. Allah gafur rahimdir. Zaten kendini düzelttiği zaman da Allah onun günahlarını da sevaba çeviriyor ayrıca.